Evet arkadaşlar part 2 oldu.
Part 2 mi part 3 mü?
Part 2. Ama zaten part 3 oluyordu ama onu sildim. Arkadaşlar çilek çok seviyor. Bakın sesine bakın şimdi. Ne oluyor kızım sana? Arkadaşlar karpuz ve çilek yapacağım. Çok yakışıyor bu ikisi. Meyve suyu olarak. Şimdi.
Ben bu yemeği babamdan öğrendim.
Babam böyle bir yemek mi yapıyordu?
Yo.
Nasıl öğrendin?
Kendim bir yaptım, bayıldı yemeğe.
Babana yemek mi yaptın?
Ama bir kere ben babama, baba bu sen diye düşündüm demiştim babamın bir seferinde. Bak anne şimdi böyle kızartalım. Kızartalım mı?
Ne? <laughs> Haşla.
Bakın bu arada arkadaşlar siz tavayı mı daha çok seviyorsunuz tencereyi mi?
Bence ikisi de fark etmez bana göre.
Tamam.
Sana göre fark eder mi de?
Etmez.
Arkadaşlar şimdi meyve suyumuz hazır. Niye içine koyayım?
Burada çileği alacaktım. Meyve olarak da çileği soyalım.
Arkadaşlar ben çok güzel bir meyve suyu yapacağım. Arkadaşlar çilek suyunun içine ketçap koyarsak ne olur biliyor musunuz?
Ne olur?
Bilmem. Bakacağız şimdi. <laughs> Ben de bilmiyorum. Böyle ilaç gibi oldu. Şimdi iç bakayım.
Tamam.
İnşallah bayılırsın.
Tamam. Yemeğimiz hazır arkadaşlar bakın.
İç. Geberene kadar iç.
Görün bakalım. Şey böyle.
Aa arkadaşlar! İkra!
Ne oldu? Akıyor.
Portakalı soydum, başucuma koydum. Arkadaşlar bu arada bu gerçek portakal gibi görünüyor.
Biraz meyve suyu.
Ay çok kötü yedi İkra. Diye sesler çıktı.
Meyve suyunu beğenmedi. O zaman.
Arkadaşlar ben börek yapacağım.
Portakal suyu işte. Arkadaşlar kadın portakalı sevmiyor.
Çirkin kadın. Ben çok severim.
Ben de çok severim. Hatta en sevdiğim meyve de Gökçe değil. Bu arkadaşlar size en sevdiğiniz meyve ne bir de?
Ama yorumlar açık olmadığı için arkadaşlar başka bir yere.
Evet.
Delirdi seninki.
Bu arada senin en sevdiğin meyve ne?
Erik. Yeşil erik.
Benimki de portakal.
Elma. Ay dur. Doğa dostu elma. Elmadan sonraki yeşil erik. Şimdi arkadaşlar bir de yanına güzel portakal suyu yapalım.
İğrenç bir yemek yapacağım.
Ben şu an güzel yemek yapıyorum.
Ya, böyle ağlarsın işte.
Ay ben babaannemden korktum.
Arkadaşlar kusura bakmayın size.
Aa arkadaşlar bir de sosis yapalım. Seviyor musun oğlum sosis? Şimdi ben sana sevdireceğim.
Sevmiyorsun kadın.
Mükemmel baba usulü. Babam bana böyle bir şey yapmıştı, onu yapacağım. Ama gerçekten yapmıştı.
Sen videosunu çekip YouTube'a yüklemiş miydin bu arada?
Neyi?
Ha yok.
Neyi yavrum? Ketçap dökelim bir de. Arkadaşlar mükemmel.
Burada ben bu yemeği babamdan öğrendim diyecektim. O kadar da değil.
Ben ama öğrendim bu yemeği babamdan. Çünkü ben çok güzel yemek yapıyorum.
Benim babam var.
Bakın geğirecek kesin. Herkes her şeyi arka arkaya yedirsen geğiriyor.
Evet. Gökçe iğrenç.
Arkadaşlar bu arada bu videodan sonra arkadaşlar bu oyununu oynayacağız böyle yani.
Evet.
Arkadaşlar şimdi armut. Armut seviyorsan ye. Yapmayacağım sana.
Gökçe bak benim iğrenç görünüyor.
Ananas. Sana ananas doğrayacağım kız.
Gökçe. Dökülüyor.
Ama azalmadan dökülüyor.
Gökçe benimki iğrenç görünüyor.
İçersene. Kameraya tükürdü. Terbiyesiz, edepsiz. Çok terbiyesiz ikra.
Evet ya. O canavar da tükürüyordu.
Canavar eğer arkadaşlar havuç verirseniz tükürüyor yüzünüze.
Neden?
Bilmiyorum.
Çünkü onu sevmiyordu.
Kötü kalpli adam. Ben ona havuç çorbası yapacağım.
Kötü.
Evet arkadaşlar ben şimdi canavara geçeceğim.
Gökçe. Gökçe bunu yiyor mu? Tamam karpuz verelim kadına.
Evet arkadaşlar şimdi ben canavara geçiyorum.
Tamam ben de getiriyorum.
Canavar arkadaşlar havuç çorbası yapacağım. Geberteceğim onu.
Ya kadın sesi çok...
Arkadaşlar.
Kadın dedim ya canavar. Bıraksak canavar erkek. Bakayım tükürüyor mu?
Bak tükürüyor. Arkadaşlar ben ona havuç çorbası yapacağım. Bence siz de gıcıklık olsun diye yapabilirsiniz.
Ben havuç çorbası.
3 tane aldım. Şimdi bunları doğrayacağım.
Ben bir sürü havuç alacağım.
Bu arada ben şimdi doğruyorum. Ondan sonra haşlayacağım.
Bunu benim eskiden de sevim kızdı. Bu kadar havuç aldım.
Arkadaşlar bu arada en sevdiğiniz Kral Şakir karakteri kim? Arkadaşlar benimki eskiden Canan'dı ama artık Necati.
Benimki eskiden Necati'ydi.
Hala da Necati mi?
Evet Necati.
Evet arkadaşlar bakın havuç çorbası.
Arkadaşlar ondan sonra da havuç suyu yapacağım.
Ben havuç ya da havuç çorbası.
Tuz da koyalım. Limonlayalım, çok güzel olur.
Bir sürü alıyorum. Bir sürü, bir sürü, bir sürü.
Evet, havuç çorbası hazır. Şimdi arkadaşlar havuç içeceği yapacağız.
Mesela eskiden en sevdiğim neydi bu oyunda? Kız canavar diyecektim.
Kız.
Benimki de kızdı. Hala da öyle.
Evet.
Ama en eskiden. Eskiden bu canavar mıydı?
Aa. Ne?
En eskiden.
Değildi. Arkadaşlar ben bir yanlışlık yaptım. Birden yarısını kızarttım.
Yoksa
Havuç suyu. Arkadaşlar havuç suyunu zehirlemeyi deneyeceğim bu havuç suyundan sonra.
bakın.
Arkadaşlar.
Rezillik. Ama havuç seviyorum ben.
Arkadaşlar lezzet. Arkadaşlar yardım edin, bir şey oluyor. Hiç. Korktum.
Ya canavar gelince çok komik oluyor.
Ay korktum. Evet arkadaşlar.
Değil mi bu? Herkes canavar havucu sevmiyor.
Evet arkadaşlar.
Benim burada en sevdiğim ikincisi canavar değil.
Peki canavar.
Benimki adam.
Ben o adamı babama benzetiyorum.
Tamam arkadaşlar 20 0.
Arkadaşlar ben şimdi bayıltacağım. İnşallah bayılıyordur.
Bayılıyor, bayılıyor.
Kadın ama eskiden bayılıyordu.
Evet, eskiden kadın bayılır biliyordu.
Hadi. Ya bayılma yok mu artık?
Hı.
Kaldırılmış mı? Acaba adam da oluyor mu? Ben bir adama gireceğim.
Peki.
Adam tipine tüküreyim.
Peki. Ne oluyor?
Arkadaşlar. Ben bayıltacağım şimdi bu adamı. Bakın adam.
Tamam. Ben şimdi adama geçtim.
Ben orada adama geçtim.
Ben şimdi geçtim.
Arkadaşlar ben adam bayıltmak istiyorum. Her şeyden buradan çok koyacağım. Adam bayılsın. Hemen iç. Bayıl. Ya arkadaşlar bayılma yok.
Kaldırılmış.
Evet arkadaşlar hemen kapanışa geçeyim. Evet arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı
Dur dur dur.
unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay bay. Hakkınızı helal edin.